Hiç düşündünüz mü? Yıllardır sağlığımıza iyi geldiğini düşündüğümüz bazı şeyler aslında bize zarar veriyor olabilir mi? Özellikle de belli bir yaştan sonra vücudumuzun ihtiyaçları değişirken belki de her gün severek tükettiğiniz o küçük, lezzetli atıştırmalıklar, yani kuru yemişlerinizden bazıları, farkında bile olmadan sağlığınızı tehlikeye atıyor olabilir. Yaşımız ilerledikçe metabolizmamız yavaşlıyor. Bazı minerallere ve vitaminlere karşı hassasiyetimiz artıyor. Ya da tam tersine. Bazı maddeleri işleme kapasitemiz düşüyor. İşte tam da bu yüzden. Genelde sağlıklı diye bildiğimiz kuru yemişlerin bile bize özel etkileri olabileceğini bilmek çok önemli. Birçoğumuz faydalarına o kadar odaklanmışızdır ki potansiyel zararlarını göz ardı ederiz. Ama bugün altmış yaş ve üzeri için özel olarak dikkat etmeniz gereken üç yaygın kuru yemişi ve neden onlara daha mesafeli durmanız gerektiğini konuşacağız. Bu video, alışkanlıklarınıza farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak ve yaşınıza göre en doğru seçimleri yapmanıza yardımcı olacak. Videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Peki, sağlığımıza iyi geldiğini düşündüğümüz ama aslında belli bir yaştan sonra dikkatli olmamız gereken ilk kuru yemişle başlayalım. Belki de son zamanlarda popülaritesi artan o iri, lezzetli Brezilya fındığından bahsediyorum. Brezilya fındığı. Adını duyduğunuzda belki de aklınıza ilk gelen şey, harika bir selenyum kaynağı olmasıdır. Değil mi gerçekten de öyle? Selenyum, tiroid fonksiyonları, bağışıklık sistemi ve hücresel sağlığımız için inanılmaz derecede önemli bir mineral. Vücudumuzdaki birçok enzimin doğru çalışması için elzemdir. Güçlü bir antioksidan görevi görerek hücrelerimizi serbest radikallerin neden olduğu oksidatif stresten korur. Bu da yaşlanma sürecini yavaşlatmaya, kronik hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Hatta bazı araştırmalar, selenyumun belirli kanser türlerinin önlenmesinde ve kalp sağlığının korunmasında potansiyel bir rol oynayabileceğini bile gösteriyor. Bu kadar faydalı bir besin nasıl olur da zararlı olabilir diye düşünebilirsiniz. Değil mi? İşte tam da burada küçük ama hayati bir detay devreye giriyor: fazla selenyum. Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi. Selenyumun da fazlası vücudumuz için oldukça toksik olabilir. Bu duruma selenyum zehirlenmesi ya da bilimsel adıyla selenozis denir. Özellikle altmış yaş ve üzeri bireylerde. Vücudun selenyumu işleme ve atma hızı gençlere göre farklılık gösterebilir.
Yaşla birlikte böbrek fonksiyonlarındaki doğal azalma, selenyumun vücutta daha uzun süre kalmasına ve birikmesine yol açabilir. Bu da normalde faydalı olan bu mineralin aşırı miktarda alındığında istenmeyen, hatta tehlikeli yan etkiler göstermesine neden olabilir. Düşünsenize. Günde sadece bir veya iki Brezilya fındığı tüketmek, günlük selenyum ihtiyacınızın çok üzerinde bir miktar almanıza neden olabilir. Bir Brezilya fındığı, büyüklüğüne göre ortalama altmış sekiz ila doksan bir mikrogram selenyum içerirken, yetişkinler için önerilen günlük alım miktarı sadece elli beş mikrogramdır. Yani sadece bir tane Brezilya fındığı bile günlük ihtiyacınızı fazlasıyla karşılıyor. Bu durum, özellikle sağlık konusunda bilinçli olup ne kadar çok yersem o kadar faydalı olur mantığıyla hareket eden kişilerde sıkça görülen bir hatadır. Belki de bir komşunuz ya da bir arkadaşınız bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hastalıklardan koruyor diyerek her gün bir avuç Brezilya fındığı yemenizi tavsiye etmiştir. İşte bu iyi niyetli tavsiyeler bile ölçü kaçtığında faydadan çok zarar getirebilir. Peki, fazla selenyum ne gibi sorunlara yol açar? Selenyum zehirlenmesinin belirtileri çeşitlilik gösterebilir ve bazıları ilk başta fark edilmesi zor olabilir. Saç dökülmesi, tırnaklarda kırılma ve beyaz lekeler, ciltte döküntüler, yorgunluk, sinir sistemi sorunları, kas güçsüzlüğü ve hatta ağızda metalik bir tat hissi gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Daha ciddi durumlarda ise mide bulantısı, kusma, ishal gibi sindirim sistemi rahatsızlıkları, baş dönmesi, titreme gibi sinir hasarları görülebilir. Kronik yüksek doz selenyum alımı, karaciğer fonksiyon bozukluklarına ve sinir sistemi problemlerine yol açabilir. Özellikle böbrek fonksiyonlarında azalma olan yaşlılarımızda. Vücudun selenyumu etkili bir şekilde atamaması durumu. Bu toksisite riskini daha da artırıyor. Birçok yaşlı insan ek vitamin ve mineral takviyeleri veya çoklu vitaminler de kullanıyor olabilir. Bu takviyelerin içinde zaten bir miktar selenyum bulunabilir. Üzerine bir de kontrolsüz Brezilya fındığı tüketimi eklendiğinde, farkında olmadan tehlikeli seviyelere ulaşmak işten bile değil bu durum. Özellikle dışarıdan alınan takviyeler ile doğal besin kaynaklarının birlikte değerlendirilmemesinden kaynaklanır.
Doktorunuza danışmadan yüksek dozda selenyum içeren takviyeler kullanmaktan kaçının. Peki, Brezilya fındığından tamamen vazgeçmek zorunda mıyız? Hayır, kesinlikle değil. Sadece çok daha bilinçli tüketmeliyiz. Uzmanlar, haftada iki üç adetten fazla Brezilya fındığı tüketilmemesini öneriyor. Hatta çoğu insan için haftada bir veya iki tane bile yeterli olabilir. Çünkü selenyumu sadece Brezilya fındığından almıyoruz. Balık, özellikle ton balığı, somon, deniz ürünleri, tam tahıllar, kahverengi pirinç, yulaf, mantar, yumurta, tavuk ve hindi gibi birçok besinde de doğal olarak selenyum bulunur. Yani dengeli ve çeşitli bir beslenme düzeniyle vücudunuzun ihtiyacı olan selenyumu fazlasıyla karşılayabilirsiniz. Önemli olan, hiçbir besinin tek başına mucize olmadığını ve her şeyde olduğu gibi kuruyemiş tüketiminde de ölçülü olmanın önemini unutmamaktır. Bir besini faydalı diye aşırıya kaçarak tüketmek yerine, farklı besinlerden yeterli miktarda alarak dengeli bir diyet oluşturmak, sağlığımız için en doğru yaklaşımdır. Belki de yıllardır Brezilya fındığı tüketiyor ve herhangi bir sorun yaşamıyorsunuzdur. Ancak bu, riskin olmadığı anlamına gelmez. Vücudunuzun farklı dönemlerde farklı tepkiler verebileceğini unutmayın. Peki ya ikinci kuru yemişimiz ne olacak? Eminim bu da sizi şaşırtacak ve belki de mutfağınızdaki alışkanlıklarınızı gözden geçirmenize neden olacak. Gelelim ikinci ve üçüncü kuru yemişlerimize. Bunlar belki de mutfağınızda, çay saatlerinizde, misafir ikramlarınızda en çok yer bulanlardan ikisi. İkinci kuru yemişimiz tuzlu fıstık. Evet, yanlış duymadınız. O hepimizin severek tükettiği, televizyon karşısında çıtır çıtır yediğimiz. Misafir geldiğinde ikram edilen o tuzlu fıstıklar. Fıstık. Başlı başına harika bir protein, lif, sağlıklı tekli ve çoklu doymamış yağlar, E vitamini, magnezyum gibi çeşitli vitaminler ve mineraller açısından zengin bir kuru yemiştir. Kalp sağlığına faydaları, tokluk hissi vermesi ve enerji sağlamasıyla bilinir. Ancak onu tehlikeli hale getiren şey, üzerine eklenen bolca tuz. Özellikle ülkemizde tuzlu fıstık tüketimi çok yaygındır. Çay demlenirken, sohbet ederken, maç izlerken masada mutlaka bir tabak tuzlu fıstık bulunur. Belki siz de küçük bir avuçtan ne çıkar, zaten çok hareket etmiyorum diye düşünüyorsunuzdur. Ancak bu küçük avuçların içindeki sodyum miktarı, özellikle altmış yaş ve üzeri için ciddi riskler taşıyor. Yaşımız ilerledikçe Vücudumuzun tuza karşı toleransı azalır. Böbreklerimizin tuzu vücuttan atma kapasitesi düşer. Yüksek tansiyon, yani hipertansiyon, yaşlılar arasında en yaygın kronik hastalıklardan biridir ve sessizce ilerleyebilir. Kontrol altına alınmadığında ise kalp krizi, felç, böbrek yetmezliği, görme kaybı gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Tuzlu fıstık gibi yüksek sodyum içeren gıdalar, kan basıncını doğrudan yükselterek bu riski artırır. Sodyum, vücudumuzda su tutulmasına neden olur. Bu da damarlarımızdaki kan hacmini artırır ve kalbin daha fazla çalışmasına yol açar. Bir yandan da ödem, yani vücutta şişlik oluşumuna zemin hazırlar. Özellikle bacaklarda ve ayak bileklerinde şişlik, nefes darlığı gibi rahatsız edici belirtilere yol açabilir bu durum. Zaten kalp yetmezliği veya böbrek sorunları olan yaşlılar için çok daha tehlikeli olabilir. Böbreklerimiz fazla tuzu vücuttan atmakla görevlidir. Sürekli yüksek tuz alımı, böbreklerimizin üzerinde fazladan yük oluşturarak zamanla işlevlerini yitirmesine neden olabilir. Hatta bazı araştırmalar yüksek tuz alımının kemik sağlığını olumsuz etkileyerek kalsiyum atılımını artırabileceğini ve osteoporoz riskini yükseltebileceğini gösteriyor. Bir avuç tuzlu fıstıkta kolaylıkla yüz elli iki yüz milimetre sodyum bulunabilir. Günlük önerilen sodyum alım miktarı ise iki milyon miligram'dır, yaklaşık bir çay kaşığı tuz. Ancak birçok yaşlı insan için bu miktar çok daha az olmalıdır. Özellikle de tansiyon sorunu varsa, ülkemizde ekmekten peynire, turşudan hazır soslara kadar birçok gıdada gizli tuz bulunması. Tuzlu fıstık gibi atıştırmalıklarla sodyum alımının daha da artmasına neden oluyor. Bu nedenle tuzlu kuru yemiş tüketimi bir alışkanlık olmaktan çıkmalı. İstisnai durumlarla sınırlanmalıdır. Peki ne yapmalı? Fıstıktan tamamen mi vazgeçeceğiz? Elbette hayır. Yapmanız gereken çok basit, tuzsuz veya çiğ fıstığı tercih etmek. Piyasada artık tuzsuz kavrulmuş fıstık seçenekleri de bulunuyor. Ya da en iyisi, çiğ fıstık alıp evde kendiniz çok az tuzla veya hiç tuz eklemeden fırında kavurarak tüketmek. Böylece fıstığın tüm faydalarından yararlanırken tuzun zararlı etkilerinden korunmuş olursunuz. Bir markete gittiğinizde kuru yemiş reyonunda gözünüzü özellikle tuzsuz ibaresine odaklayın. Misafirliğe gittiğinizde ikram edilen o bol tuzlu fıstıklara dikkat edin. Belki bir tane tadabilirsiniz ama bir avuç dolusu yemekten kaçının.
Unutmayın, küçük adımlar büyük farklar yaratır ve tansiyonunuzu kontrol altında tutmak, ileriki yaşlarınızda daha kaliteli bir yaşam sürmenizin temelini oluşturur. Şimdi gelelim üçüncü ve belki de en sinsi kuru yemiş grubuna, şekerli veya ballı kavrulmuş kuru yemişler. Aslında bu, belirli bir kuru yemiş türü değil. Kuru yemişlerin hazırlanış şekliyle ilgili bir problem, bal bademler, şekerli fıstıklar, ballı cevizler, hatta bazı cevizli sucuklar veya pestiller. Aslında sağlıklı olan kuru yemişleri şeker ve sağlıksız yağlarla bir araya getirerek onları adeta birer şeker bombasına dönüştürüyor. Evet, içlerinde badem, fıstık, ceviz gibi faydalı besinler var ama üzerlerindeki o parlak, yapışkan şeker tabakası veya kızartıldıkları kalitesiz yağlar bu faydaları gölgede bırakıyor. Özellikle bayramlarda, özel günlerde veya geleneksel ikramlarda sıklıkla karşımıza çıkan bu ürünler, masum bir atıştırmalık gibi görünse de, yaşlılıkta metabolizmamızın nasıl çalıştığı düşünüldüğünde ciddi sağlık sorunlarına davetiye çıkarabilir. Yaşlılıkta şeker tüketimi, kan şekeri dengesizliklerine yol açabilir. Bu da özellikle diyabet riski taşıyan veya zaten diyabetli olan bireyler için büyük tehlike arz eder. Aniden yükselen kan şekeri, insülin direncine yol açabilir ve tip iki diyabetin gelişme riskini artırır. Diyabeti olanlar için ise kan şekerini kontrol altında tutmayı çok daha zorlaştırır. Komplikasyon riskini artırır. Ayrıca aşırı şeker tüketimi vücutta kronik iltihaplanmayı artırır. Kronik iltihaplanma, kalp hastalıkları, eklem ağrıları, Alzheimer gibi hafıza sorunları, hatta bazı kanser türleri gibi birçok yaşa bağlı sağlık sorununun altında yatan temel nedenlerden biridir. Bu tür ürünlerde kullanılan işlenmiş trans yağlar veya kalitesiz bitkisel yağlar da kalp sağlığı için oldukça zararlıdır. Kötü kolesterolü yükseltirken iyi kolesterolü düşürebilirler. Damar tıkanıklığı riskini artırırlar. Dahası, bu şekerli ve yağlı kuruyemişler genellikle boş kalori kaynaklarıdır. Yani yüksek enerji sağlarlar ama vücudun gerçekten ihtiyaç duyduğu vitamin, mineral ve lif gibi besin değerlerini çok az içerirler. Bu da kilo alımına, enerji düşüşlerine ve genel yorgunluğa yol açabilir. Gün içinde enerjinizin aniden düştüğünü, kendinizi yorgun ve halsiz hissettiğinizi fark ediyorsanız, Bu tür atıştırmalıkların tüketimini gözden geçirmeniz iyi bir başlangıç olabilir. Peki çözüm ne? Yine kuru yemişlerden tamamen uzaklaşmak değil. Yapmanız gereken, kuru yemişleri olabilecek en doğal haliyle tüketmek. Çiğ badem, çiğ fındık, çiğ ceviz, çiğ kaju gibi işlenmemiş seçenekleri tercih edin. Eğer kavrulmuş seviyorsanız. Tuzsuz ve yağsız kuru kavrulmuş olanları arayın. Kendi evinizde fırında az ısıda kavurarak da lezzetli alternatifler yaratabilirsiniz. Tatlı bir şeyler istediğinizde kuru yemişleri kuru meyvelerle kuru üzüm, kuru kayısı, kuru incir gibi bir araya getirerek doğal tatlılığını yakalayabilirsiniz. Ancak porsiyon kontrolünü yine de unutmayın. Çünkü kuru meyvelerde doğal şeker içerirler. Birkaç kuru kayısı ve çiğ fındık, şekerli bir kuru yemiş tabağından çok daha besleyici ve sağlıklı bir alternatiftir. Market alışverişlerinizde ürün etiketlerini dikkatlice okuma alışkanlığı edinin. İçindekiler listesinde ilk sıralarda şeker, glikoz şurubu, fruktoz şurubu gibi ifadeler varsa o üründen uzak durmanız akıllıca olacaktır. Unutmayın ki bayramlarda, özel günlerde ikram edilen o şekerli kuru yemiş tabağının cazibesine kapılmak yerine kendi sağlığınızı ön planda tutmak en doğrusu. Bu küçük ama bilinçli seçimler uzun vadede sağlığınızda çok büyük farklar yaratacak ve size daha enerjik, daha zinde bir yaşam sunacak. Bugün, yıllardır sağlığımıza iyi geldiğini düşündüğümüz ancak özellikle altmış yaş üstü için dikkat etmemiz gereken üç önemli noktaya değindik. İlk olarak, selenyum deposu olan Brezilya fındıklarının aşırı tüketiminin yol açabileceği potansiyel zararları konuştuk ve ölçülü olmanın önemini vurguladık. Unutmayın, faydalı bir şeyin bile fazlası bazen beklenmedik sorunlara neden olabilir. Bu yüzden miktar kontrolü hayati önem taşır. İkinci olarak, o çok sevdiğimiz tuzlu fıstıkların gizli tehlikesine, yani yüksek sodyum içeriğinin kalp, böbrek ve tansiyon üzerindeki olumsuz etkilerine dikkat çektik. Gelenekselleşmiş misafirlik ikramlarında bile bilinçli seçimler yapmanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Ve son olarak, kuru yemişlerin kendi doğasından ziyade, onları bir şeker ve sağlıksız yağ bombasına dönüştüren şekerli veya ballı kavrulmuş formlarının yaşlılıkta kan şekeri dengesini, kalp sağlığını ve genel iltihaplanmayı nasıl olumsuz etkilediğini derinlemesine inceledik. Bu videoyu izledikten sonra kuru yemişlerden tamamen korkmanızı istemiyorum. Tam tersine amacım, bilinçli seçimler yapmanızı sağlamak ve mutfağınızdaki her bir besini bir dost gibi tanımanızı sağlamak. Çünkü bilgi güçtür ve özellikle yaşınız ilerledikçe vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu, neyin faydalı, neyin zararlı olabileceğini bilmek daha asa, daha sağlıklı, daha enerjik ve daha kaliteli bir yaşam sürmenizin anahtarıdır. Hayatımız boyunca edindiğimiz alışkanlıkları değiştirmek kolay olmayabilir. Biliyorum. Belki kırk yıldır aynı şekilde tüketiyorsunuzdur ya da yıllarca size sağlıklı diye öğretilen bazı şeylerin aslında sizin için o kadar da uygun olmadığını görmek şaşırtıcı gelebilir. Ama inanın, küçük adımlar atmak bile büyük farklar yaratabilir. Örneğin, bugünden itibaren marketten tuzlu fıstık yerine tuzsuz olanı almak, Brezilya fındığını haftalık beslenmenize değil, aylık beslenmenize dahil etmek ve sadece bir iki adetle sınırlamak. Veya tatlı krizlerinizde şekerli kuru yemişler yerine çiğ badem ya da ceviz gibi doğal alternatiflere yönelmek. Bunlar sadece başlangıç olabilir. Unutmayın ki vücudumuz yıllar içinde pek çok değişime uğrar. Gençken sindirdiğimiz, metabolize ettiğimiz birçok şeyi yaşımız ilerledikçe aynı kolaylıkla yapamayabiliriz. Hormonal değişiklikler, metabolizma hızının düşmesi, organ fonksiyonlarındaki doğal yavaşlamalar beslenme ihtiyaçlarımızı değiştirir. Bu yüzden beslenme alışkanlıklarımızı yaşımıza ve vücudumuzun değişen ihtiyaçlarına göre sürekli gözden geçirmemiz çok önemli. Tabağınızdaki her bir besinin sizin için ne anlam ifade ettiğini, size enerji mi verdiğini yoksa yorgunluk mu yarattığını gözlemleyin. Kendinizi iyi hissetmediğinizde bu tür besinleri hayatınızdan çıkarmak ya da tüketimini sınırlandırmak size iyi gelecektir. Sağlıklı beslenme, bir diyet listesine veya katı kurallara bağlı kalmaktan çok daha fazlasıdır. Kendi vücudunuzu dinlemeyi, ona saygı duymayı ve ona en iyi yakıtı sağlamayı öğrenmektir. Kendi bedeninizin en iyi dinleyicisi sizsiniz. Beslenme tek başına sihirli bir değnek değildir. Hareketli olmak, düzenli egzersiz yapmak, yeterli su içmek, kaliteli uyku almak, stresten uzak durmak ve sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek de genel sağlığınız ve mutluluğunuz için vazgeçilmezdir.
Tüm bu parçalar bir araya geldiğinde gerçekten fark yaratır ve hayatınıza yıllar değil, yıllarınıza hayat katar. Dışarıda yürüyüş yapmak, bahçenizle ilgilenmek, torunlarınızla oyun oynamak, bir hobi edinmek. Tüm bunlar sağlıklı bir yaşamın ayrılmaz parçalarıdır. Hayatınızın her evresinde aktif, zinde ve mutlu olmanın yolları var. Ve bu yolların çoğu mutfağınızda ve alışveriş sepetinizde gizli olan bilinçli seçimlerle başlıyor. Bu videodaki bilgiler ışığında sizin de bu kuru yemişlerle ilgili deneyimleriniz oldu mu? Belki siz de bir değişiklik yaptınız ve faydasını gördünüz. Ya da aklınıza takılan başka sorular var. Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz topluluğumuzdaki diğer insanlar için çok değerli bir kaynak olabilir. Birbirimizden öğrenmek, hep birlikte daha sağlıklı bir yaşam sürmenin en güzel yoludur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla insan bu önemli bilgilere ulaşabilir. Belki de farkında olmadan yaptıkları hatalardan dönebilir ve biz de size özel daha fazla içerik üretmeye devam edebiliriz. Sağlığınız ve mutluluğunuz her şeyden önemli. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın.